Oğlum buradayım, burada.
He baba sen miydin?
Yok oğlum, ben senin baban değilim. Anan eve mi dönün?
Madem babam değilsin anamı ne edeceğiz? Oh eldim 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 eldim. Çukura düşen çıkamıyor. Yani ya bunu gene bu köyün ileri gelenleri bizi biz halledeceğiz yani. Bizim bir şey düşünmemiz lazım. Ah adamı gene hastaneye yetiştiremeden adam gitti.
Ne bakayım şimdi senin şikayetin nedir?
Ya benim şikayetim şimdi doktor bey, benim bağırsaklarıma bir tuhaflık var.
Bağırsaklarına tuhaflık var.
He, yani benim anladığım o. Yani büyük bir ihtimalle de sorun bağırsaklarımdadır yani. Bağırsak bir, bir acayip bir hal aldılar yani.
E anlat bakayım nasıl bir hal alır?
Ya orada şimdi bizim uçurumun başına bir tane büyük cürcan ağacımız var ya.
Evet.
Onu kesmedin, onu kesmedin. Yahu karı, müsait olduğum zaman gider keserim diyorum onu. Yok, evde boş boş oturuyorsun, git onu kes. Dedim o zaman haydi gidelim keselim onu.
He?
Neyse aldım ben ağaç motorunu. Bir tane de büyük halat aldım. Karıya dedim ki haydi gidelim. Gittik. Şimdi ben onu kestiğim zaman o uçurumdan aşağı yuvarlanacak ya.
Evet.
Dedim ki bağlayayım halatı dedim karının beline. Gittim evi ucunu da bağladım güzelce ağaca. Yaptım. Ağaç yıkılmaya başladığı zaman ağaç uçurumda karı da peşine uçtu.
Ha, karılan ağaç uçurumdan aşağı.
Doğru aşağı yirmi boyladılar canım ya. Yok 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 böyle bir şey diyorum sana da ya. Ya elli defa diyorum o ya. Ya bunu sıkı tut diyorum sana. Bu ağaç aşağı gidecek. Yok.
Ee, ulan desene ya. Sana çok büyük iş oldu. Ulan. Ya ulan ne yapacaksın şimdi sen? O zaman senin için bu kış biraz zor geçecek galiba.
Ya herhalde zor geçer Temel ya. Böyle akılsız karın olursa herhalde kışın zor geçer ya. Orada en az üç ton odun vardı. Ben bu kış ne yakacağım?
Nasıl?
Teşekkürler. <laughs>
Acaba orada o da ağacın peşine gitti geberdi falan dese miydi?
Anam ağlar bacım beni sayıklar ele, sayıklar ele, sayıklar. Benim yarimi elem yarimi.
Ettim size beni yâre götürün anam götürün. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez, haydi de basmaya gelmez.
Hep beraber çocuklar haydi.
Erik dalı incedir, erik dalı incedir, amanın eğmeye gelmez yavrum eğmeye gelmez.
Daha yüksek çocuklar haydi. Hadi gençler, hadi gençler. Aman gençler.
Elin kızı nazlıdır, elin kızı nazlıdır, amanın küsmeye gelmez yavrum küsmeye gelmez. Eller duymasın, diller diller oynasın, eller, eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Yayla başı yaylalar yaylalar, olsam yarın yoldaşı yaylalar yaylalar. Gençliğim ömrüm geçti yaylalar yaylalar, vermez yarın kardeşi yaylalar yaylalar. Yayla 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 lili yayla lili yaylalar, dağı taşı çemendir çimendir yaylalar. Yayla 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 lili yayla lili yaylalar, dağı taşı çemendir çemendir yaylalar.